Merhabalar. Bolat yedi H P dizel çapa makinesini yaklaşık üç yıldır kullanıyorum. Ee, bu zaman zarfında beni rahatsız eden veya e, eksik olarak gördüğüm iki şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Ee, makine çapalamada çok güçlü. Yani nakliye işlerinde kullanıldığında da çok güçlü. O bakımdan bir sıkıntı yok. Ee, zorlandığım veya beni e, rahatsız eden e, çalışması. Soğuk havalarda çalışmasında problem oluyor. Ee, o bakımdan biraz rahatsızız. Bunu kesinlikle marşlısı yapılmalıydı. Ee, çalışma bakımından biraz sıkıntılı. Özellikle soğuk havalarda. Sıcakta pek bir sıkıntı olmuyor. Ama soğuk havalarda çalışmasıyla ilgili bir sıkıntı var. Zor çalıştırıyoruz. Diğer ikinci gördüğüm e, sıkıntı da şu arkadaşlar. Şimdi bu e, rampalarda e, yumuşak zeminde kafa hafif kaldığı için badanaj yapıyor. Yani sert zeminde yapmıyor. E, asfaltta yapmıyor ama yumuşak toprakta şu kafa hafif kaldığı için e, badanaj yapıyor. E, ben ona bir çare olsun diye şu ağırlığı buraya e, demirciye giderek bunu yaptırdım. Şu gördüğünüz kutu içerisine beton attım. Şu kancaları kaynattırdım, şunları kaynattır. Bu dengede dursun diye şunları kaynattı. Şuradan da bu e, kolay sökülüp takılsın diye böyle kanca yaptırdım. Tutuyorsun, e, çıkarıyorsun, tekrar geri takıyorsun. Daha önce somunla tutturuyordum, vidalıyordum, o zor oluyordu. Şimdi bu şekilde sök tak yapabiliyoruz. Rampada da bizi rahatlatıyor. Yani e, rahatça çıkmamı sağlıyor. E, bunu bu şekilde hallettik. Ama bu çalışmasıyla ilgili soğuk havalarda ki sıkıntıyı da, yani bunun fabrikası var biliyorsunuz Mersin'de. Orada marş motoru e, satılıyor. Yani buna göre ya marş motor alacağız, takacağız ya da şimdi bu kurmalı starter e, var. E, fabrika bir iki ay sonra ara dediler. Ya da o kurmalı starteri alıp bu ip mekanizmasının e, yerine takıp bu çalışma işinden rahatlamaya çalışacağız. Çünkü problem. Bunu da bu şekilde halletmeye çalışacağız. Ama genel olarak gerçekten güçlü bir makine. Özellikle çapalamada, nakliyede e, Yani makineye diyecek bir şeyim yok. Bunları da eksiklik olarak kabul eder miyiz, etmez miyiz? Yani bunun marşlı modeli her zaman bence özellikle dizellerde marşlı olmalı. Veya işte o kurmalı starter olmalı. E, çünkü soğuk havalarda bu problem oluyor. Benzinlerde bu şekilde olmaz. Benzinli kolay çalışır. Ama dizellerde böyle bir durum var. Yani bunu sizinle paylaşmak istedim. İki konu beni rahatsız ediyordu. Bir tanesini çözdük. Ağırlık. Ön tarafa ağırlık taktırdık. İkincisini de fabrikadan e, haber bekliyorum. Yani bu kurmalı starteri ilk önce alıp deneyeceğim. Eğer ondan da memnun kalmazsak marş takma yoluna gideceğiz. Söyleyeceklerim bundan ibaret arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.